Şimdi bu toplum içerisinde zaman zaman rastladığımız bir durum. Ne kadar oranda oluyor bilmiyorum ama yani bir genelleme yapıp günaha girmek istemem. Fakat zaman zaman buna benzer şeyleri hanımefendi kardeşimiz soru olarak sordu. Kendi yaptığı şeyleri söyleyenler de bize soru olarak çok yöneltiyorlar. <clears throat> Buna benzer bir olay Peygamberimiz zamanında olmuş. Hazreti Peygamber Mekke'nin fethinde kardeşlerim şöyle bir olay yaşandı. Mekkeliler baktılar ki Mekke Müslümanlar galip geldi. Peygamberimiz kimseyi öldürmedi. Mekke'yi fethedince onlara zorla Müslüman olacaksınız da demedi. Bak dedi ki Kabe'ye sığınan emniyettedir. Kendi evinin kapısını kapatıp evine giren, yani sokakta eylem yapmayacaksınız. Öyle her yeri yakıp yıkmayacaksınız. Camları, dükkanları yağmalamayacaksınız. Herkes evine kapanırsa biz kimsenin canına, namusuna, malına dokunmayacağız dedi. İlan etti Hazreti Muhammed. Evine saklanan, Kabe'ye saklanan, Ebu Süfyan'ın evine saklanan kurtulmuştur dedi. Yani ortalığı sakinleştirmek istiyor Peygamberimiz. Mekkeliler de evlerine gittiler. Kabe'ye gidenler Kabe'ye gitti. Ebu Süfyan'ın evine gidenler Ebu Süfyan'ın evine gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme baktılar ki kötü bir insan değil. Ya inat etmenin gereği yok dedi. Mekke'nin %90'ı Müslüman olmaya karar verdi. Resulullah Efendimiz fetih çadırı kurdurmuş, çadırda duruyor. Kimsenin evini de almadı. Baktı ki insanlar ya ne kadar namuslu, ne kadar dürüst, ne kadar merhametli. Şehri fethetmiş, kimsenin evine dokunmuyor. Hazreti Muhammed ve Müslümanlar dedi ki biz Müslüman olalım. Müslüman olmaya geldiler. Kadınlar da geldiler. Bir grup kadın da geldi. Ebu Süfyan'ın karısı Hint, Hazreti Hamza'yı şehit ettiren, kiralık katil tutup Hazreti Hamza'yı vurduran kadın. O da bir grup kadınla geldi. Peygamber Efendimiz'e dedi ki ya Muhammed, biz Müslüman olmak istiyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatında hiçbir kadınla tokalaşmamıştır. Kendi ailesi hariç. Ya suya parmağını batırmış, şöyle bardağın içine genişçe bir kazan koymuş. Kadınlar parmağını batırmış, Resulullah parmağını batırmış. Öyle biat etmişler. Demişler ki biz ne üzerine Müslüman olacağız? Yani bizden ne istiyorsun? Müslüman olursak hayatımızda ne değişecek? Neleri terk etmemizi istiyorsun ey Muhammed?
Peygamberimiz de dedi ki Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız. Tamam, Allah'tan başka ilah yoktur. Buna kabul. Hazreti Muhammed'in onun peygamber olduğuna içinizde hiçbir sıkıntı duymadan iman edeceksiniz. Evet, vallahi sen Allah'ın peygamberisin. Bunda da şüphe yok. Çünkü Allah sana yardım etti. Bak Mekke'yi fethetti. Başka, zina etmeyeceksiniz. Hür kadınlar hiç zina eder mi ya Muhammed? Meğer onların zamanında hür olan kadınlar zina yapması ayıp sayılır. Onların yaptığı kötü işlere zina demezlermiş. Onları temize çıkarıyorlar. Hani zengin, sosyete, büyük paralar, şarkıcılar, türkücüler yanlış iş yapınca kaçamak diyorlar. Fakir mahallenin kız çocuğu yapınca öldürüyoruz onu. Ya işte böyle bir çifte standart. Gariban yapınca fahişe oluyor, öbürü yapınca affedersiniz kaçamak oluyor filan gibi. Diyor ki zengin, hür kadınlar hiç zina eder mi ya Muhammed? Efendimiz Aleyhisselam günde 5 vakit namazınızı aksatmayacaksınız. Tamam, bu da kabul. Peygamberimiz en son Hint'e dedi ki kocalarınızın cebinden izinsiz para almayacaksınız dedi. Almayacaksınız. O zaman Ebu Süfyan'ın karısı Hint dedi ki vallahi sen Allah'ın peygamberisin dedi. Ne oldu? Kadınlar dediler ki ya ne oldu, hayırdır? Dedi ki ya ben yıllardır kocam da bilmiyor, çocuklarım da bilmez. Ben Ebu Süfyan'ın cebinden gizli gizli para alırdım. Ve hiç ruhu bile duymazdı Ebu Süfyan'ın. Çok cimri bir adamdı. Dolayısıyla ben de onun cebinden para aşırırdım dedi. Hazreti Muhammed bunu bana şimdi söylediğine göre bunu ona Allah söyledi dedi.